Herkese merhabalar. Mertcan Kayatürk Tahmin YouTube sayfasına hepiniz hoş geldiniz. Bugün 27 Temmuz Pazar günü gündüz koşulacak olan 10 koşulu İstanbul programının ikinci altılı ganyan tahminleriyle karşınızdayım. İstanbul programına baktığımızda çift altılı ganyan bizleri bekliyor olacak. Ancak ben her zaman olduğu gibi daha çok odaklandığım ikinci altılı ganyan programına dair görüş ve önerilerimle sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. İki gündür tahmin vermiyorum. Bunun sebebi tamamen biraz dinlenmem, biraz daha tahminlerimde düşüşe gidiyor olmamdı. Bu sebeple de 2 gündür tahmin vermedim. 2 gündür de at yarışından uzak bir hayat yaşıyorum. Bugün tekrardan sizlerle beraber 2 günlük bir ara sonrasında başarılı olacağımıza inandığım Pazar İstanbul programıyla beraberiz. Genel anlamda program içerisinde özellikle çok fazla dikkat çeken isimler var ama ben bu tarz programlarda özellikle Pazar İstanbul programlarının bazı koşularında çok ciddi sürprizler görebildiğimiz için bugün de yine benzer bir program olduğunu düşünüyorum. Umarım sizlere yardımcı olabilirim. Her zaman yapmış olduğum hatırlatmayı yaparak direkt videoya başlamak istiyorum. Tamamen ücretsiz bir şekilde bu videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. Videoyu beğenmek, kanala abone olmak tamamen ücretsiz. Bu yolda desteklerini ileten herkese teşekkürlerimi iletiyorum diyerek günün dördüncü koşusuyla beraber İstanbul programı yorumlarına başlıyorum. Günün dördüncü koşusu yedili plasenin de başlangıç ayağını oluşturan bu mücadelede şartlı 3 koşuda 2 yaşlı İngiliz atlarını izleyeceğiz. Genel anlamda stil olarak birbirine çok fazla benzeyen isimlerin olduğunu düşünüyorum ki baktığımız zaman Tenacious Khan, Jasmine Skent, Anşeba gibi isimler ön tarafta gidip başarı elde eden isimler. Bu yarışta kim geriden güçlü ataklarıyla gelebilir diye düşündüğüm zaman da direkt olarak 1 numaralı La Mano de Dios diyeceğim. Baktığımızda bugünkü rakiplerine nazaran biraz daha sprinter yapısı bulunan ve ön tarafı çok fazla istemeyen atlardan bir tanesi. Bugün de iyi bir yer tutması durumunda Apprentice'i iyi şekilde idare edebilirse ben ilk ikiden düşmeyeceğine inanıyorum. Yedili plase için 1 numaralı La Mano de Dios'u banko olarak öneriyorum. Ama birinci altılı ganyan oynuyorsanız bu koşu at ister. Ben yedili plase mantığıyla baktığım için 1 numarayı banko olarak öneriyorum. Günün 5. koşusu ikinci altılı ganyan programının başlangıç ayağını oluşturan bu mücadelede benim burada favori hanesinde önereceğim ilk isim 3 numaralı Gümbürhan. Şimdi son dönemdeki yarışlarıyla beraber yarın biraz daha AGF tablosunda geri planda kalabilecek bir isim ama sentetik pistte çıkmış olduğu ilk yarışında Serhun Efe gibi daha sonrasında Grup 2 Kazım Karabekir koşusunda üçüncülük elde eden bir ismin arkasında başarılı ikinciliğiyle dikkat çeken bu at yine sentetik pistte bir sonraki koşusunda ise beklentinin biraz altında kalmış, biraz da problemler yaşamıştı. Bugün baktığımız zaman son çim pist yarışlarının ardından çok daha iyi koştuğu sentetik piste geri geliyor. İyi bir yer tutabilirse ben 3 numaralı Gümbürhan'ın bu koşuyu kazanmaya yakın olduğunu düşünüyorum. Benim burada favorim ama dediğim gibi zor bir koşu. Özellikle 9 numaralı Cabire Sultan İstanbul'da sentetik pistte başlayan yarış hayatında son dönemde yapmış olduğu başarılı yarışlarıyla da dikkat çektiğini düşünüyorum. Bugün mutlaka ve mutlaka ön tarafta gidecek isimlerin hemen arkasında konumlanacak olmasıyla beraber düzlükte etkili ataklarıyla adından söz ettirebilir. Daha sonra sırasıyla 4 numaralı Gürceyhun. Gürceyhun biraz daha son iki yarışı sebebiyle geri planda kalabilir ama yarış hayatında Bursa'da başlarken de beklenti içerisinde olan atlardan bir tanesiydi Gürceyhun. Daha sonrasında İstanbul'da çıkmış olduğu sentetik pist mücadelede Fred Wesley'in kazandığı koşuda yakın farklarla yaklaşık 45-50 salise kadar geride bir altıncılık elde etti. Bugün tekrar başarılı olduğu takı düzenine ve çok iyi hazırlıklarıyla geliyorken burada sürpriz gerçekleştirebilirse 4 numaralı Gürceyhun gerçekleştirebilir. Daha sonrasında 6 numaralı Tahir Veli, 1 numaralı Big Berk ve 5 numaralı Özgün Alp diyerek ben günün ilk ayağında 3, 9, 4, 6, 1 ve 5 toplam 6 isim yazıp günün ilk ayağını geçiyorum. Geldik günün 6. koşusu olan Grup 1 Niğbolu koşusuna. 4 yaşlı Arap atlarını izleyeceğimiz bu mücadelede aslında program genelinde biraz da zorlandığım koşulardan bir tanesi burası oldu ama ben 6 ata kadar şans vermeye karar verdim. Şimdi koşu tempolarına bakacak olursak başta ön tarafta gitmek isteyecek bir 57, Kral Karınca, Müzeyyen Abla, Asilmir gibi ön tarafı isteyebilecek atlar bulunuyor. Ben bu isimlerin birbirlerine çok erken baskı yapacaklarını düşünmüyor olsam da düzlük dönülmeden özellikle viraja doğru gelirken de tempoların çok ciddi artacağını düşünüyorum. Böylesi bir gidişatta da geriden gelecek isimlerin şanslı olduğuna inanıyorum. Benim burada favorim de 7 numaralı Kahramanoğlu. İstanbul'da katılmış olduğu bir önceki yarışında Grup 1 İstiklal Savaşı koşusunda o gün Kral Karınca'nın kazandığı yarışta 7.lik elde edip geriye gitmiş gibi görünse de bu at aslında biraz daha o gün tempolardan olumsuz etkilendi diyebiliriz. Son katılmış olduğu mücadelede sentetik pistte de yine katı zamanının önde tempo belirlediği yarışta çok fazla zorlanmadan yarışı tamamladı. Bugün tekrardan kapalı gözlük ilavesi alarak bu koşuya geliyor. Son çalışmaları gayet iyi görünüyorken burada 7 numaralı Kahramanoğlu'ndan etkili bir yarış gelirse şaşırmayalım. Benim burada favorim. Rakipleri özellikle 10 numaralı Platform, Ankara'da ve İstanbul'da yapmış olduğu üst üste başarılı yarışları bulunan bu at katıldığı son yarışında da katı zamanının kazandığı koşuda üçüncülük elde etmişti ki bir önceki Ankara yarışında yine tempolardan olumsuz etkilenmesine rağmen mükemmel bir sprintle ikincilik elde eden bugün ikincilik elde eden bu isim bugün de süratli gidecek bu yarışta mutlaka etkili olur. İlk kez böylesi zorlu bir gruba geliyorken ciddi bir sürprize imza atabilir. Dikkat edelim. Daha sonrasında 3 numaralı Daş Fatih, 4 numaralı Eflah, 6 numaralı Göğübeli ve 12 numaralı Amandulo diyerek ben günün bu koşusunda 7, 10, 3, 4, 6 ve 12 toplam 6 isim yazıp günün 6. koşusu yorumlarını, Niğbolu koşusu yorumlarını geçiyorum.
Günün 7. koşusuna geldiğimizde ise günün 7. koşusunda dişilere mahsus 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarını izleyeceğimiz Muzaffer Bozok koşusunda favorim ve alternatif banko adayım elbette ki 1 numaralı Flying Space. Şimdi Flying Space'e baktığımız zaman bu at katılmış olduğu son dönemki yarışlarında bugünkü rakiplerine göre çok daha iyi isimler yanında mücadele etmiş ve başarılı koşmuştu. Son koşusunda Zübeyde Hanım koşusunda start alan bu isim o gün Nimpadora Tonks'un kazandığı yarışta start problemi yaşamasına rağmen etkili bir düzlük sprintiyle altıncılık elde ederken kazanan Nimpadora Tonks'un hemen hemen bir saniye gerisinde bir altıncılık elde etmişti. Genel anlamda bu tarz grupları her zaman geçebilecek potansiyelde olan 1 numaralı Flying Space bugün yarış içerisinde bir problem yaşamazsa bu grubu da gerisine bırakmasını bekliyorum. Alternatif bir banko adayı olarak 1 numaralı Flying Space değerlendirilebilir. Rakip hanesinde tek bir isim önereceğim. O da 2 numaralı Estimate olacak. Estimate yaklaşık 6 aylık ara sonrasında katılmış olduğu yarışlarında gerek Ankara'da şartlı 3 mücadelede kazanırken gerekse son şartlı 4 mücadelede Lady Sephora'nın kazandığı ve önde tempoların çok yavaş gittiği koşuda ikincilik elde ederken tekrar toparlanma görüntüsü içerisinde olduğunu belli eden atlardan bir tanesiydi. İstanbul pistinde de gayet başarılı koşuyorken bugün mutlaka etkili olacağını düşünüyorum. Rakip arayanlar 2 numaralı Estimate'i değerlendirebilir. 1 Flying Space alternatif bankom, 2 Estimate tek rakibi diyerek 8. koşu yorumlarına geçiyorum. Günün 8. koşusu yorumlarına başlamadan önce tekrardan hatırlatma yapmak isterim ki ücretsiz bir şekilde bu videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. Özellikle 7000 aboneye de yaklaşık 60 kişilik bir sayı kalmışken de bu videoyla beraber 7000 abone sayısını geçeceğimize inanıyorum. Destekleyen, beğenen, videoyu beğenip kanala abone olan herkese teşekkürlerimi iletiyorum diyerek günün 8. koşusu ve sonucu merakla beklenen yarışlarından bir tanesi olan Grup 1 Avrasya koşusu yorumlarına başlayabiliriz. Evet, yarın burada direkt olarak AGF tablosunda da yüksek oran alacağına inandığım bir isim var. O da 4 numaralı Dragon Flame. Elbette ki kazandığı yarışlara herhangi bir şekilde sözüm yok. Mükemmel performans sergileyen atlardan bir tanesi. Ara sonrasında dönüş yarışında da o gün İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı koşusunu kazanırken de çok net bir performans sergilemişti. Acaba kısa bir problem yaşadı mı düşüncesi olduğu için ben yanına bugün rakip yazacağım ama eğer ki siz kupon ufaltmak istiyorsanız veya cazip bir oyun kurmak istemiyorsanız direkt 4 numaralı Dragon Flame'i yalnız başına bırakabilirsiniz. Kazanmaya çok çok yakın. Ancak ben dediğim gibi rakip yazacağım. Bana göre iki tane de rakip var. Bunlardan bir tanesi Gazi koşusunda şanssızlık yaşamasına rağmen ikincilik mücadelesini oldukça başarılı gerçekleştiren, yine İstanbul'da Saytakson koşusu galibi olan 8 numaralı Handsome King. 28 günlük bir dinlenme sürecinden sonra gayet güzel çalışmalarıyla buraya geliyorken iyi bir yer tutabilirse mesafe çok lehine Handsome King'den etkili bir performans görebiliriz. Bir diğer isim de elbette ki 3 numaralı Borrego olacak. Rakiplerine göre en azından az yıpranan atlardan bir tanesi. Grup mücadelelerde de oldukça iyi performanslar sergilemişken bugün mutlaka etkili olur düşüncesindeyim. 4 Dragon Flame, Alternatif Bankom, 8 ve 3 rakipleri diyerek ben günün 8. koşusunda 3 isim yazıp günün 9. koşusu yorumlarına geçiyorum. Program genelinde risk alacağım ve yalnız başına bırakacağım isim bu koşuda start alıyor. Hatırlarsanız son katılmış olduğu koşusunda da alternatif banko adaylarından bir tanesi olarak önerdiğim ve bugün de gerçekten oldukça müsait bir gidişat bulduğuna inandığım 5 numaralı Özgür Furkan'ın ben bugün tempoları rahat şekilde belirleyeceğine inandığım bu yarışta bir problem yaşamazsa düzlükte de rakiplerin tüm ataklarına direnerek bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. 5 numaralı Özgür Furkan'ı bugün İstanbul programında ikinci altılı ganyan genelinde sizlere günün bankosu olarak öneriyorum. Günün son koşusuna geldiğimizde ise Maiden mücadelede 3 yaşlı Arap atlarını izleyeceğiz. Bu koşuda da iki isim bence rakiplerine göre ön plana çıkıyor ama genelde bu tarz programlarda son ayakta da ciddi sürprizler görebiliyoruz. Bu sebeple ben rakip yazacağım ki öncelik kupon ufaltmak isteyenler için iki isim de. Bunların başında elbette ki 2 numaralı Genç Yürek geliyor. Genç Yürek gerek yarış hayatının ilk startında Tumbul İsmet arkasında kalırken yapmış olduğu performansı olsun, gerekse son 1600 mesafelik yarışında Ekürisi Atilla Bay'ın kazandığı koşudaki ikinciliğiyle dikkat çeken atlardan bir tanesi. Bugün ilk kez geldiği sentetik pistte bir problem yaşamazsa uygun grupta kazanmaya yakın. En ciddi rakibi de 1 numaralı Cevahir Kan olur düşüncesindeyim. 2 ve 1. Burada eğer ki kupon ufaltacaksanız son ayakta bu ikili yeterli olabilir. Ama çok daha geniş oynuyorsanız özellikle sürpriz hanesinde önereceğim bir isim var. 5 numaralı Gürhanzade. Yaklaşık olarak baktığımızda 6. ayda katılmış olduğu sentetik pist koşusunda yakın mesafe biten, yani yakın farklarla biten koşunun dördüncülüğünü elde ederken genel görüntü ve performans itibariyle sentetik pistte başarılı olabileceğini düşündüğüm atlardan bir tanesiydi ki son katılmış olduğu sentetik pist yarışında da o gün Tolga Yıldız İdaresi'nde 5.lik elde ederken yakın bir 5.lik elde etti. Bu koşuya gelirken gayet güzel hazırlıkları var. Ciddi bir de takı değişikliği varken çok ciddi bir sürprize 5 numaralı Gürhan zaten imza atabilir. Dikkat edelim. Daha sonrasında sırasıyla 9 numaralı Zorodin, 6 numaralı Murat Tay, 10 numaralı Urfa Ceylan'ı ve 8 numaralı Tahsin Sefa diyerek ben günün son koşusunda 2 ve 1 çok çok önde, 5, 9, 6, 10 ve 8 daha sonra diyerek İstanbul yorumlarını burada noktalıyorum. Herkese pazar gününde bol şanslar dilerim. Pazartesi günkü programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.